Merhabalar, hoş geldiniz. elliye yaş üstü ablalarım, abilerim, sizlere özel böyle bir genel kahve falı bakacağım arkadaşlar. Bugün bakalım sizler de niyetinizi, dileğinizi tutun. Bugünkü böyle niyetinize, gönlünüzden geçirdiğiniz hepsinin gerçekleşmesi dileğiyle sizlerle izleyenlerim. Hadi bakalım, genel bir kahve falı olacak. elli yaş üstü kadınların gerçekten fala çok ihtiyacı var. Yani talep de var zaten. E, niyet tekrar e, niyet talep olduğu için de böyle ne zamandır bakacağım istiyorum ama anca fırsat bulabildim. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun. Genel bir kahve falı olsun. E, niyetlerinizi, dileklerinizi tuttuysanız şimdi fincanımı açıyorum. Şöyle bir göstereyim. Bir kadın var arkadaşlar, ağlayan bir kadın. Bayağı bir ağlıyor gözyaşlarıyla. Hemen fincanımız dışa aktı. Gözünüzde büyüttüğünüz bir kadın var. O sizin göz, gözünüzde çok güçlü gibi görünüyor. Gerçi bu zayıf, kırılgan bir insan ama sizin için güçlü böyle kadın idolü olmuş arkadaşlar. Sanki böyle bütün ümidinizi ona bağlamışsınız. Evladınız olabilir. Büyük bir ihtimal evladınız gibi görünüyor ama ya kızınız ya torununuz büyük bir ihtimal. Siz değerli izleyenlerim. Çok güç, o kadar güç, o kadar ümit, o kadar talep yüklemişsiniz ki ona, vaktiyle yapamadıklarınızı böyle o yapsın istiyorsunuz. Hani bütün böyle kendi gücünüzü de ona vermeye her hazırsınız. Ama ben şu değil, bunu yapamadım, şunu yaşayamadım. O hepsini yapacak. O her şeyi yaşayacak. O dağ gibi böyle sizin gözünüzde ve çok güçlü bir kadın gibi görünüyor. Bu kadının, bu genç kızın bir problemi var, bir sıkıntısı var. Size yansıtmadığı. O da onu nasıl gördüğünüzü, kendinizi nasıl böyle kendisinden olmasını beklediğiniz o güçlü karakterin farkında. O yüzden böyle kırgınlıklarınızı, zayıf taraflarını size göstermemeye çalışıyor. Ardından böyle saklıyor. Burada böyle ardında kalmış bir sıkıntı var siz değerli izleyenlerim. Bir takım kaygılar var ama içine atıyor bunları. Dışarıdan yine de güçlü, yine de böyle sağlam görünüyor ama kendi içinde, aklında böyle çözemediği şeyler var. Yani böyle kafasında iki tane yol ayrımı var. Çok belirgin bir şekilde iki yol ayrımı. Ve bunlardan böyle bir tanesi de her şeyi böyle bırakıp, her şeyi geride bırakıp uzaklara gitmek, ailesini vesaire böyle her şeyi bırakıp böyle bambaşka bir yere, çok uzak bir yere gitmek gibi düşüncelerden biri arkadaşlar. Diğeri de ise bağlı olmak, kalmak, gitmekle kalmak arasında böyle bir savaş veriyor. Kendi içinde çözemediği, baş edemediği şeyler var.
Belki de böyle sırtına çok fazla yük yüklenmiş durumda. Çok fazla, çok şey fazla beklenmekte. Belki de bu yüzden olabilir siz değerli izleyenlerim. Yani böyle içinize attığınız bir şeyler var. Ama bir değil, beş değil, atmışsınız, atmışsınız. Ne ile ilgili içinize attığınız şeyler sanki böyle sözünüz duyulmuyor. Yani bir birisine şunu yap, bunu yap diyorsunuz ama çok basit bir şey gösteriyorsunuz ama sanki inadına anlamaz gibi dediğinizin tersini yapıyor. Yani söylediğiniz şey onun aslında iyiliğini ama gözünün önünde burada elma var. O gidip böyle diğer taraftan size getiriyor. Gösteriyorsunuz. Bak bu burada. Bak mesela bu senin için daha doğru. O nerede yanlış var? Ona gidiyor arkadaşlar. Senin istediğin gibi olmadığı için de böyle bir sinirlenme var. Aslında ona değil de ona söylemenize rağmen, ona göstermenize rağmen bunları böyle yapamadığı için böyle bir üzülüyorsunuz. Bunları sanki böyle bir içinize attığınızdan dolayı sesiniz duyulmuyor gibi bugüne kadar da duyulmamış. Birden böyle ağzınızı açıp var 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 bağırmak istiyorsunuz. Böyle bir istek var. İçiniz o kadar çok dolmuş ki boşaltmak istiyorsunuz. Hani böyle siz şu an böyle bir yere gitseniz, bir tepeye çıksanız, böyle e, sınırsızca bağırsanız, bilseniz ki böyle kimse sizi duymayacak orada. Rahatça böyle sesinizin çıktığı kadar, avazınızın çıktığı kadar bağıracaksınız arkadaşlar. Çok böyle içinizde birikmiş böyle bir feryadınız, bir figanınız var arkadaşlar. Öyle dolmuş içiniz. Dolmuş da böyle herkese karşı dolmuş. Bu bir kişi değil, iki kişi değil. Bir sürü insana kızmışsınız. Bir sürü insan sanki böyle e, bir dimdik bir şekilde duruyorsunuz. Sanki böyle arkanızdan çizgi çizgi böyle herkes bir bıçak saplamış da sanki böyle sırtınızda böyle bir sürü bıçak var. Bir sürü böyle hançer var. Kendinizi öyle hissediyorsunuz. Yine de böyle e, hani bir umut bekliyorsunuz. Hala böyle insanlara bir şey göstermeye çalışıyorsunuz. Yine de böyle kendi pozitifliğinizi korumaya çalışıyorsunuz. Yine de ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Bir konuda kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Hem güçsüz hem çaresiz hissediyorsunuz. Böyle bir ikilemdesiniz. Çok dik duruyorsunuz. Tavrınızı hiç bozmuyorsunuz. Yani güçlü olmaya çalışıyorsunuz. Bugüne kadar güçlü oldunuz. Bundan sonra da güçlü kalacağım diye böyle bir çizginizi bozmadan devam etmeye çalışıyorsunuz ama bir mesele var. Bu mesele Bu mesele böyle o, onun o meselenin karşısında böyle sanki eliniz kolunuz bağlanmış gibi, kolunuz yokmuş gibi, kolunuz kanadınız kırılmış gibi, ben bunu yapardım, ben bunu nasıl yapacağım da çok iyi bilirdim de, keşke kolum olsaydı der gibisiniz siz değerli izleyenlerim. Böyle kolunuz kanadınız kırılmış kesilmiş gibi duruyorsunuz. Karşınızda bir şey var, sarılıp kucaklanacak, kaldırılacak bir şey var. Çok da e, hani siz böyle onun hakkından gelirsiniz, üstesinden gelirsiniz ama ah keşke kolum olsaydı der gibi haldesiniz arkadaşlar. O konu karşısında, o iki konu karşısında kendinizi çok çaresiz hissediyorsunuz. Böyle kafanız onların ağırlığıyla öne düşmüş durumda. Omuzlarınız böyle çökmüş durumda. Onlardaki meseleyi düşünmekten. Çünkü öyle bir durum, böyle bu meseleyi çözememekten canınızı sıkıyor siz değerli izleyenlerim. Elden ne gelir? Elinizden bir şey yok. Gelecek bir şey yok. Eliniz kolunuz bağlı ama yine de böyle içinize dert olmuş. Hani aklınızdan da atamıyorsunuz. İlla ki bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ama böyle bu düşünce de çok yıpratıyor sizi. Onu düşünmemeniz lazım. Bir muska gibi bir şey var. Koruyucu gibi bir şey gibi görünüyor burada ama bu tam böyle sizi koruma gibi böyle bir tılsıma, tılsımla kendinizi koruyorsunuz. Sizin düşünceniz, sizin yarattığınız bir düşünce. Bununla neyi korumaya çalışıyorsunuz bilmiyorum. Belki ailenizi, belki eşinizi, gücünüzü, bir şeyi korumaya çalışıyorsunuz bu tılsımla. Bir değil hatta bir, iki, üç şeyi de korumaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle üç tane daha görünüyor. Onlardan bir tanesini koruyamıyorsunuz. Bu yaptığınız tılsım korumak için onca çabanız bu, bu iki şeyi bir arada tutuyor ama diğerini tutamıyor arkadaşlar. Bu da bir insanla görünüyor. Artık böyle eşiniz, çocuğunuz kimse bir insanla görünüyor. Buradan uzaklaşan bir insan var. Aslında yolu da ayrılmış. Böyle böyle üç şeyi bir arada tutmaya, sanki bir çatıyı tutan böyle üç tane duvarmış gibi bu üçünü bir arada tutmaya çalışıyorsunuz. Bir tanesini tutamıyorsunuz. O gidiyor. O gidince de diğerleri böyle birbirine tutunarak sanki böyle zorlukta ayakta kalıyor. Üçüncü parça eksik. Muskanız böyle üç köşeli ve bu üçü de ancak böyle bir aradayken size böyle etki gösteriyor. Ama böyle bir eksik olunca böyle sanki böyle hani bir puzzle'ı düşünün, bir parça eksik olunca olmuyor ya. Bunun gibi arkadaşlar. Ve sizi sıkıntıya da boğabilir. Biraz da tabağımıza bakalım.
Bazı konularda çabaladığınız bir durum var arkadaşlar. Bazı şeyleri böyle bir araya getirmek için çabalıyorsunuz. Bir ayır, ayrılacak yol, yol var. Böyle yol ayrımına girmiş biri var ya da hane dışına çıkacak, hanede durmak istemeyen biri var arkadaşlar. Biri var kendini mahcup hissediyor, size karşı eksik hissediyor. Kafasında düşünceleri yol yol olmuş, kafası karışık böyle. Temiz böyle aslında düşünceleri temiz, güzel, e, güzel şeyler düşünüyor. Ama e, kafası çok karışık. Yani böyle kendini kötü kötü ve güçsüz hissediyor. Farkın böyle bacakla ilgili problemi var. Bacakla ilgili problemini de çözemediği için böyle aslında ağrıları var ama ağrıları yokmuş gibi bazılarının yardımına koşmaya çalışıyor. Bir erkek var arkadaşlar. Bir erkeğin adağı var. Bir insandan bir nankörlük görmüş. Büyük bir nankörlük görmüş. Sanki böyle hani böyle o, o, o böyle başınıza kötü şeyler getirmiş. Ee, aslında güvendiğiniz birinden de bir nankörlük var arkadaşlar. Aslında böyle bu e, bir ilerleme durumu var, bir işe girme durumu var, bir iş açma, bir işle alakalı bir durum var arkadaşlar. Böyle bu işin önünde duran bir nankör biri var. Böyle bu adakla büyük bir ihtimal bu ahdın karşısında böyle bazı meselesi gerçekleşirse böyle o adağını gerçekleştirecekmiş gibi görünüyor. Ama bu insan böyle bu kişi arkadaşlar bakın bir S harfi de var. Bazı engeller olmasına rağmen böyle bir sürüne sürüne de olsa bir tepeye geçecek. Tepeye yükselecek. Ona karşı nankörlük yapan, ona karşı böyle canını sıkan kişilerden de böyle intikamını alacak. Böyle bir kartalımız var burada arkadaşlar. Böyle kanadını kocaman açmış bir kartalımız var. Kartal zafer demektir, başarı demektir. Avlanmanın böyle sembolüdür. Kartal böyle keskin nişancı gibidir. Kaçırmaz, hedefini kaçırmaz arkadaşlar, yakalar. O yüzden böyle bütün engellere rağmen e, tüm sıkıntıdan çıkacaksınız arkadaşlar. Önünüz ferah, kalbiniz ferah. Böyle bir erkek var, arkasından destek olmaya çalışıyorsunuz. Siz o kişiye destek olsanız da olmasanız da o kişi zaten çıkacak. O kişiyi kendinize sıkıntı etmeyin. Zaten yeterince sıkıntınız var kendinizle ilgili. Ee, sizin içinizde olmuş, içinizi boşaltmanız lazım. Gerekirse böyle bir bir yere gidin arkadaşlar, bir konuşun, bir e, içinizi boşaltın. Kalan gücünüzü de böyle başkalarını ittirmeye harcamayın. Kendinizi daha çok yıpratıyorsunuz bu şekilde. Maddi bir e, büyük böyle çok maddi bir gelir var. Bir gelecek para var. E, yani böyle Henüz böyle az bir vakti var. Ee, nasıl diyeyim? Böyle paranız hazırlanmış. Yani böyle kapıyı çalmamış. Gelmiş kapının önünde böyle böyle bir çanta dolu parayla böyle kapını çalmıyor ve bekleniyor, soluklanıyor. Biraz böyle biz çalacak gibi düşünün arkadaşlar. Gelecek kısmetiniz hazır yani. Size de çok yakın ama da böyle biraz daha zamanı var bunun. Çok az bir zamanı var. Uzak bir zaman değil. Şöyle bir bir rakamı var. Bir gün, bir hafta, bir aylı vakit olabilir. Çok güçlü bir maddi kısmet arkadaşlar. Hemen böyle tükenecek, hemen bitecek, böyle ufak tefek bir şey değil. Epey yüklü, ağır bir şey. Sanki böyle o kadar büyük ki büyük olduğu için de gelemiyor zaten. Böyle bir kısmet var. Bu kısmetin de geldiği taraftan gelmesini sanki böyle vesile olan iki insan var. Ya da böyle aralarında böyle bölüşecek iki insan var. Bilmiyorum, böyle genç bir erkek, bir kadın, bir çift görünüyor ama geldiği tarafta görünüyor. Bu kısmetin arkasında onlar var. Onlar sayesinde geliyor. Ee, bir oturmuş bir deve gibi böyle kocaman kabarık bir kısmet. Sanki böyle birazdan ayağa kalkacakmış gibi. Böyle size doğru yol almış gibi geliyor arkadaşlar. Böyle hazır bir vaziyette oturuyor. Devenin başı da böyle e, aslında böyle bir musluk gibi arkadaşlar. Onun sürekliliği olan bir para aslında. Öyle bir defada gelip bitecek bir para da değil arkadaşlar. Deve zaten maddi yük demek, hem de dolu dolu büyük paraları kasteden bir deve. O yüzden böyle hem büyük hem de sürekliliği olan bir büyüklük bu. Güzel bir maddi kısmet gelecek arkadaşlar. Arkasından da böyle bir erkek bir kadın böyle yan yana bir çift var. Sanki bu çiftten sebep gelecek bu para. İşin ardında böyle onlar var. Yalnız onların karşısında da böyle onları biraz onlardan çok daha küçük görünen ama onları böyle soytarılık eden bir insan var. Ee, böyle onların işine gücüne gelirinin kondukları kısmetin falan farkında da o ve onlarla böyle bir eğleniyor gibi ellerinden almaya çalışıyor bir şeyleri. Hani böyle şaşırtmaca yaparak, cambazlık yaparak, onların böyle gösteriler yaparak onların aklarını, akıllarını dağıtıp kısmetlerini ellerinden çalmaya çalışır gibi onlara soytarılık yapan bir insan var karşılarında. Ama kanmıyorlar onlar. Böyle ikisi yan yana çok sağlam bir şekilde duvar gibi duruyorlar ve arkalarındaki kısmeti e, bırakmıyorlar arkadaşlar. Önlerindeki o ufak kişiye kaptırmayacaklar arkadaşlar. Ciddiye bile almıyorlar o derece yani. Hadi onları kandırabilecek güçte değil, kısmetlerini kaptırmayacaklar arkadaşlar. Tertemiz güzel bir ayınız var, hilaliniz var. Yepyeni bir dönem başlıyor. Yani böyle temiz bir dönem, ferah bir dönem ve açık bir dönem arkadaşlar. Böyle sıkıntıyı geride bırakacaksınız siz değerli izleyenlerim. Artık böyle sıkıntıları kendinizden uzaklaştıracağınız bir dönem başlıyor. Sizleri çok seviyorum abilerim, ablalarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.